Buyursunlar lütfen. Buyursunlar lütfen.
200'ü geçen bir şu anda tedarikçi firmamız var. 7 tane uluslararası ve ulusal bazda konferans ve panelimiz var. Yine bölge ve büyükşehir belediye bazında olağanüstü katılım sağlayacak olan belediye başkanlarımız var. Aynı zamanda arka tarafta hemen fuarımızın arka kısmında iş makineleri workshop alanını bu yıl harekete geçiriyoruz. Ve şu anda 18 üniversitenin Ziraat Fakültesi, Orman Fakültesi bölümlerinden yarışacak olan öğrenci arkadaşlarımız olacak ve bu da dünyada üçüncüsü ve Türkiye'de tek olarak biz bunu gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 60 bin metrekare alan içerisinde bunu gerçekleştiriyoruz. Yarı açık ve yeni nesil fuar dediğimiz bir çalışma oluyor tabii dolayısıyla. Malumunuz lokasyon olarak Anadolu'ya açılan bir kapı olarak da çok fevkalade bir yerde bu fuarı gerçekleştiriyoruz.
Sapanca'da 7-10 Eylül tarihleri arasında düzenleyeceğimiz süs bitkileri, bahçe sanatları ve ekipmanları fuarının bu senede inşallah beklenenin üzerinde, biraz önce Remzi Bey bahsetti, 40 bin kişinin üzerinde ve onlarca ülkeden insanın katılımıyla gerçekleşecek. Tabii Türkiye'de Sakarya Süs Bitkiciliğinin Üretim Merkezi isminden söz ettiren bir yer. İnşallah bu fuarların devamıyla her gün üstüne koyularak, büyükşehirimizin önderliğinde üstüne konarak giden ve her gün gelişen bu fuarın etkisiyle de dünyada da kendinden söz ettiren bir şehir olacak Sakarya'mız. Süs bitkiciliğin merkezi, üretimin merkezi, satışın merkezi. İnşallah bununla ilgili fuarın da tek merkezi olacak. Bundan dolayı emeği geçen herkese ve siz basın mensuplarına katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
PSB Anatolia 2022 Peyzaj, Süs Bitkileri, Bahçe Sanatları ve Ekipmanları Fuarı basın toplantımızın hayırlı olmasını, kazasız belasız bu fuarı geçirmemizi Mevlam nasip etsin diyor. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz fuarın bizlere vermiş olduğu mutluluğu hep birlikte yaşıyoruz. Sakarya'mız malum coğrafi konumu sayesinde bitki türü çeşitliliği ve endemizm açısından Çok ön plana çıkan bir şehrimizdir. Bunun yanı sıra şehrimiz yine üretim potansiyeli, ticari tarihi, doğa ve turizm değerleri, beşeri mozaiği, kültürel canlı ile dünyada nadir şehirlerinden biridir. Bu sene ikincisini gerçekleştireceğimiz PSB Anatolia'nın şehrimize, ülkemize ve dünya insanlığına hayırlı olması temenni ediyorum.